Bu yıl bayramla okul alışverişi aynı döneme denk geldi. Aileler harcama yaparken tabii ki temkinli davranıyor. İstanbul'da alışverişin merkezi yine Mısır Çarşısı oldu. İşte çarşı pazarda, özellikle Mısır Çarşısı'nda son durum.
İstanbullular alışveriş için bütçelerine uygun yerleri tercih ediyor. En gözde mekansa Mısır Çarşısı. Ancak bayram öncesi esnafın talebi beklentilerin altında.
Dövizin oynamasından dolayı fiyatlar tabii ki biraz oynadı. Fiyatlar biraz yüksek geliyor müşterilere.
Bu bayram biraz sessiz gidiyor. Yaz sonu, Kurban Bayramı, okul başlangıcı, bayram tatilinden sonra buralar hareketlenir. Biz de öyle bekliyoruz. İnşallah hareketlenir de esnafımızın da işleri güzelleşir.
Bu yıl hem okul hem bayram alışverişi aynı döneme denk geldi. Aileler harcama yaparken daha temkinli.
Elimizden geldiği kadar daha uygun çıkmaya çalıştık. İnşallah bayram alışverişine de kalacak.
Bir çanta baktık 117 lira. Hepimizin bütçesini tabii ki sarsıyor. Hem bayram alışverişi hem okul alışverişi.
Çocuklar yeni eğitim yılına hazırlanırken her zamanki gibi heyecanlı.
Kalem, silgi. Kalemlerim var aslında. Öğretmenim defter listesi falan verecek onları.
Çanta. Kalem.
İyi bir çantanın fiyatı 70 liradan başlıyor. Esnaf okul alışverişini tamamlamamış olanları ucuz mal konusunda uyarıyor.
Ucuz ürünlerden zaten kaçalım. Çünkü hepsi kanserojen madde içeriyor.